Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Rusya'nın uzay serüveni olacak. Arkamda görmüş olduğunuz müze Rusya'nın uzay serüvenini anlatan bir müze. Aslında sadece Rusya'da değil, dünyanın uzay serüvenini anlatan bir müze. Şimdi hep beraber bu müzeyi gezeceğiz. Ardından müzenin etrafındaki anıtı dolaşacağız. İsterseniz daha fazla beklemeyelim ve müzenin içerisine girişimizi yapalım. Bakalım müzenin içerisinde neler varmış. İçeride görüşmek üzere. Burada görmüş olduğumuz giysi meslek okulundaki bir öğrencinin giysisiymiş. 1949 ve 1951 yılları arasında burada okuyan bir öğrencinin giysisiymiş. Yuri Gagarin'in öğrencilik yıllarından montu. Burada meslek okulundaki eşyalarını görüyoruz. Bunların hepsi 1951 yılına ait olan eşyalar. Bu benim anladığım kadarıyla bir karne. Burada da 5555 olanlar sanıyorum ki notları olsa gerek. Ve bu da Yuri Gagarin'in el yazısı. Yuri Gagarin'in öğrenciliğinde, okulunda ve uçuş eğitimlerinde kullanmış olduğu kıyafetler. Burada görmüş olduğumuz belgeler ve aletler de uzay giysileriyle birlikte yapılan eğitim uçuşlarından olan belgeler ve aletler. Burada görmüş olduğunuz fotoğraf da yine uzay giysisiyle birlikte dünyada yapılan bir paraşütle atlamayla ilgili olan bir fotoğraf. Burada görmüş olduğunuz uzay giysisi bir evcil hayvana ait. 1950'li yıllarda uzaya hayvanları gönderirken Sovyetler Birliği kıyafeti kullanmışlar hayvanlarda. 3 katmanlı bir kauçuk kıyafetten oluşuyormuş bu. Hayvanların yaşamsal verilerini kontrol etmek ve onları beslemek adına kullanılan bir makine. 1966 senesinde bu makine hayvanları beslemek için gönderilmiş oraya. Burada açılan kapak sayesinde tabi bu hayvanlar önceden de eğitimli oldukları için beslenmelerini gerçekleştiriliyormuş. Buradaki iki köpek arkadaşımız insanlık tarihinin uzaya çıkış serüvenini başlatan arkadaşlar. Belka ve Strelka uzaya dünyadan çıkan ilk canlılar. 1960 senesinde temelde aslında Yuri Gagarin'in yolculuğuyla çok benzer yolculuklar yapıyorlar. Aynı şekilde uzaya yükseliyorlar kapsülle birlikte ve aynı şekilde 7 kilometre kala inişlerini gerçekleştiriyorlar. Bu köpek arkadaşlarımızın uzaya çıktıkları kapsüller Rusların meşhur Sputnik 1'leri. 1957 senesinde görevine başlamış. 92 gün boyunca görevini devam ettirmiş. Dünya etrafında toplam 1440 defa tur atmış. Saniyede 7.91 kilometre yol alabiliyormuş. Uzaya ilk fırlatılan kapsül 1957 senesinde uzaya fırlatılıyor. İçerisinde köpek Laika ile beraber. Tabi bu köpek Laika'nın geri dönüşü planlanmıyor. Kapsül 1958 senesinde dünyaya düşüşünü gerçekleştiriliyor. Burada görmüş olduğumuz uzay aracıysa dünyanın ilk uzay laboratuvarı. 1958 senesinde uzaya fırlatılıyor ve 1960 senesine kadar uzaydaki görevini devam ettiriyor. Dünyanın yakın çevresini, dünyadaki atmosferi ve güneşin davranışlarını tespit edebilmek. Uzay laboratuvarının içinde bulunan aletler. İnanılmaz bir kapsül. Niye inanılmaz kapsül?
Çünkü bu kapsül 1961 senesinde Yuri Gagarin'i uzaydan dünyaya indirmeye yarayan kapsül. Dünyada insanlı olarak uzaya gönderilen ilk uzay projesinde o insanı geri getirmeye yarayan kapsül. Birebir olarak uzaydan gelmiş bir araca bakıyoruz şu an. Tabii ki atmosferden geçerken oldukça yıpranmış bu kapsül. Bu kapsülün içerisinde bir insan var. Dünya tarihinde ilk defa uzaya gidilen kapsül ve bu kapsül birebir olarak uzaydan gelmiş bir kapsül. Bu yatak gibi araçsa Yuri Gagarin'in birebir olarak içinde oturduğu ve uzaya çıktığı koltuk. Biraz önce görmüş olduğumuz kapsüle yerleştirilen koltuk. Burada da roketin maketini görüyoruz. Roket kısımları, ateşleyici kısımlar, ana gövdesi ve o kapsülle beraber tamamı bu şekilde görünen bir roketin maketi bu. İlk olarak roket fırlatılıyor. Bu görmüş olduğunuz 4 adet yakıt tankı ayrılıyor roketten. Bu orta kısımda görmüş olduğunuz ikinci parttaki yakıt tankı ayrılıyor. Onun ardından üçüncü kısımdaki yine yakıt tankı ayrılıyor ve uzayda astronotu taşıyan kapsül tek başına kalmış oluyor. Yükseklik 250 kilometre. Ardından geri dönmeye başlıyor bu Yuri Gagarin. Yuri Gagarin 7 kilometre kala kendisini fırlatıyor. 4 kilometre kala paraşütü açılıyor ve düzgün bir biçimde dünyaya inişini gerçekleştiriyor. Burada da Yuri Gagarin'in 1961 senesinde uzay uçuşunu gerçekleştirirken giymiş olduğu kıyafeti görüyorsunuz. Yuri Gagarin'in uzaya çıkmadan önce telemetre verilerine okunduğu aleti görüyoruz. Birebir olarak Yuri Gagarin'in vücudundan çıkmış olan bir alet ve Yuri Gagarin'in uçuşu öncesinde telemetre verileri. Güzel aletse bir kamera. Kendisi bir uzay kamerası. 1960 ve 1970 yılları arasında kullanılan bir kamera. Burada dünya tarihinde uzaya yerleşke olarak kurulmuş ilk uzay aracını görüyoruz. Soyuz 4 ve Soyuz 5 kapsülleri. Bu görmüş olduğumuz giysi, görmüş olduğumuz kapsüldeki kozmonotların uzay giysileri. 1973 ve 1981 yılları arasında bu kıyafetler kullanılmış. Buradaki koltuk da 1993 senesinde yine Kozmonotların kullanmış olduğu bir koltuk. Bu da yine uzayda birebir olarak kullanılmış bir koltuk. Şuradaki fotoğraftaki 1987 yılında o görmüş olduğumuz uzay aracı içerisinde bitki yetiştirmeye yarayan bir alet. Topraksız bir biçimde bitki yetiştiriyorlar. Uzay yürüyüşleri esnasında kullanılan bir uzay giysisi. Daha öncekilerden farklı olarak çok daha kapsamlı, içerisinde su soğutma sistemleri olan, daha fazla basınca dayanımı olan bir sistem. 1990 senesinde kullanılan bir kapsül bu kendisi. Kilitle nasıl kilitlendiğini, kenetlediğini kendisini görebilirsiniz. Ve aynı zamanda o filmlerde meşhur sağından solundan hava fırlatan ve yönlenmesini sağlayan aleti de burada görebilirsiniz. Burada da uzay aracına o kilitlendiği kısım. Burada astronotların Soyuz 7 görevinde iniş yaptıktan sonra dünyaya bu kapsül yardımıyla nereye düştüklerini ve nasıl kurtarılmayı beklediklerini görüyorsunuz. Burada da o meşhur sorunun cevabını görüyorsunuz. Ay'a gerçekten ayak basıldı mı yoksa basılmadı mı? Michael Collins'a ait uzay giysisi 1969 senesinde Ay'da kullandıkları uzay giysisi oluyor kendisi. Yani arkadaşlar uzaya gidilmiştir herhalde. O kadar da uzun boylu değil. Burada görmüş olduklarınız da Sovyetler Birliği'nin gerçekleştirmiş olduğu ay görevleriyle ilgili olan aletler. Ay'a indirilmiş olan bir uzay istasyonu ve kendisi tarihteki ilk otomatik ay robotuymuş. Burada görmüş olduğumuz modül de ayın çevresinden 1966 senesinde veri toplamaya yarayan bir uydu. Burada görmüş olduğumuz uzay aracının adı da Lunokhod 1. Yanlış söylüyor olabilirim çünkü söylemesi zor bunları. Kendi verilerine göre ilerleyebilen bir rover. Buradaki güneş panelleri sayesinde enerjisini kullanıyor. Ayın yüzeyindeki verileri topluyor. Luna 9 projesinden bir uzay aracı. Dünya tarihinin Ay'a ilk iniş gerçekleştiren uzay aracı bu. Bu alet 1967 senesinde 128 günde Venüs'e gidiyor. Bu uçuşunun ardından Venüs'le ilgili bize bilgiler aktarmaya yarayan ilk alet kendisi. Venüs'ün topografyası hakkında, atmosferi hakkında bize bilgiler veriyor ve burada da kaydetmiş olduğu verileri görebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz uzay aracı da 1971 senesinde Mars'a ilk inişi gerçekleştiren uzay aracı. Burada da Amerika ve Sovyetler Birliği'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği bir görevi görüyoruz. Apollo ve Soyuz uzay araçları aynı anda fırlatılıyorlar, birleşiyorlar. 44 saat 17 dakika boyunca birlikte bu ekipler görevlerini yürütüyorlar. Ardından bu uzay araçları tekrar birbirinden ayrılıyorlar. İnişlerini gerçekleştiriliyorlar. Şu görmüş olduğunuz araç, astronotlar Bu araçla birlikte dünyaya inişlerini gerçekleştiriyorlar. Uzay aracının içerisinde astronotların hareket ettikleri alan böyle bir alan. Modülden modüle geçtikleri koridorlar. Şu kadarlık bir alanda uzayın içinde hareket ettiğinizi hayal edin. Ne kadar klostrofobik ve ne kadar zor bir görev bu. Evet, bu Anıt Kozmonotluk Müzesi'ndeki gezimizi tamamladık. Öncelikle giriş fiyatlarıyla başlayalım. Yetişkinler için giriş ücreti 350 rublelik bir ücrete tekabül ediyor. Bu da yaklaşık 35 TL anlamına gelmekte. Bence oldukça makul bir fiyat bir müze için. Ayrıca içerisi gerçekten çok iyi. Eğer ki bir kamerayla girmek istiyorsanız buraya, bir video kaydı yapmak istiyorsanız ekstradan bir 230 ruble daha vermeniz gerekmekte. Bu Kozmonotluk Anıt Müzesi Vedenha diye bir parkta yer alıyor burada. Zaten çok popüler bir park burası. İçeriye gelecek olursak içerisi muazzam, büyüleyici. Yani en azından benim için öyle, çünkü birebir olarak uzaydan gelmiş olan kapsülleri görüyorsunuz, uzay aletlerini görüyorsunuz, teleskoplar, fotoğraf makineleri, inanılmaz bir şey. Ancak şöyle bir dezavantaj var ve bu çok salakça bir dezavantaj. Siz de görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Çok fazla bilgi veremedim. Verdiğim bilgiler de hep böyle kısıtlı bilgilerdi. Çok fazla detay içermiyordu. Hatta muhtemelen çok fazla da hata yapmışımdır ben bu bilgilerle alakalı. Çünkü İngilizce yazı çok az. Niye anlamış değilim. Belli başlı yerlerde İngilizce yazılar var. Detaylı yazılar var. Fakat böyle çok fazla teknik bilgi yok. Ya da işte insanların kullandığı özellikle aletlerle ilgili onların el yazıları, yani böyle hayata dair şeyler de çok az yazı var. Ama yine de ben çok keyif aldım. Size de mutlaka eğer Rusya'ya gelecek olursanız burayı ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım siz de içerideki geziden keyif almışsınızdır. Ve ben şunu da anladım ki sanırım bu Ruslar gerçekten Yuri Gagarin'e tapıyorlar. Belki de müzenin yarısı Yuri Gagarin'e adanmıştı. Neredeyse çocukluğunda <laughs> kullandığı boklu beze kadar koyacaklarmış yani. Ama bence çok güzel bir geziydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Neyi unutmuyorduk? Abone olmayı, like atmayı, çana tıklamayı, bildirimleri açmayı, bunları unutmuyoruz. Tekrardan hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.